Babylon projemiz Bursa'nın Nilüfer ilçesinde yükselecektir. Projemizin temel kotu yol seviyesinden yaklaşık on yedi metre aşağıda yapacağımız için projemize derin kazılar mevcut olacaktır. Bu derin kazılar için iki bin yirmi bir yılının Kasım aylarında başladığımız diyafram perde İKSAT çalışmalarımız Nisan ayında tamamlanmış bulunmaktayız. İKSAT çalışmalarımızı tamamladıktan sonra ağırlıklı bir şekilde hafriyat işlerimize devam ediyoruz. Yaklaşık beş yüz bin metreküp olan hafriyatımızın üçte birini tamamlanmış bulunmaktayız. Sahada şu an dört tane iş makinemiz, otuz beş tane kamyonumuz çalışıyor. Günde yaklaşık beş bin metreküp hafriyatı dışarı alıyoruz. Bir yirmi gün içerisinde D blok alanımızın temel alt kazıklarına başlayıp ilk etapta Babylon projesi D bloğun betonarme imalatlarına başlamayı hedefliyoruz.